Alırız onu.
Merhaba arkadaşlar, ben Altay. Skywars'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Skywars'a devam ediyoruz. Yanımda yine Onur var. Hoş geldin kanka.
O EB.
Ben ne alaka ya?
Yine arkalamasın kimse beni ya.
Beni de kanka ya.
Zaten arkalarlarsa alırım ama hiç belli olmaz o iş.
İnşallah kanka. Hemen liderim bu yanında.
Tamam. Ben şimdi adamın adasına gidiyorum.
Ben adamın odasına gideyim. Adam, senle odada görüşeceğiz.
Boş konuşma kanka.
Ne yapıyorsun kanka sen?
Öyle işsizlik.
Girme adama hayvan gibi. Ben en alta gidiyorum. Benim adamı koru kanka.
Şu an olmaz. Allah.
Geliyorum ben. Elimde kılıcım var çıkarken. Onur kanka sen.
Ya bu ne? Oltalıyor ya. Sen uyuz musun?
Bak. Ha?
Kardeş. Sen uyuz musun kardeş? Şunun arkasından gitsene şu salağın.
Tamam kankacığım. İstediğinde biz mi gitmedik? Ta beni de oltalayacakmış şimdi. Evet arkadaşlar. Konulardan Onur arkandan adam geliyor. Onur arkandan adam geliyor. Arkandan adam geliyor. Arkandan adam geliyor. Dikkat.
Gel lan hadi.
Arkandan adam geliyor. Ben full setim. Artı sana da kafalığım var, merak etme.
Tamam.
Aga sana bir şey diyeyim mi? Mega bir
Aha düştü. Düştü salak. Aha ben almışım.
Mega bir can mı?
Oğlum ben bunu alırım lan. Gel. Gel.
Hey darı darı da. 100 yılın trollünü yaptım kanka adama. Da dur, adam benim adama geliyor. Vurmam lazım, vur.
Aldım.
Helal. İşte kanka adam benim adama geliyor. Eğer benim adama gelirse %100 beni kesecek.
Ben de senin adına geldim.
Benim adam burası değil kanka.
Biliyorum bura.
Ha kanka.
Skywars'ın pirosuyum. Bırak bırak, o adamı alırım ben, merak etme.
Kanka o adamı boş ver.
Lan. Ha, adam gelmiş helal.
Adamı uçurdum.
Üçümüz kaldık kanka.
Ölmedi ki.
Team yazacağım ben, koru.
Noob lan bu. 7 puanı var Aziz. Kanka ben kafalı ver.
-7. Bir saniye kanka, ben alta iniyorum. Sen takıl. Çünkü o adam oradan. Onur kanka.
Aldım.
Helal de alta gel. Alta gel. Altta büyük mevzular var. Alta gel. Deathmatch'e kalınca az sohbet edelim kanka. Tamam mı? Deathmatch'e kalınca.
Oha bu ne lan? <laughs> Yazık.
Kanka ne yap biliyor musun? TNT koy patlat. TNT koy patlat. TNT koy patlat, kaçalım. Hadi. Sen patlat. Ya uğraş yukarıya kaçıyoruz.
Kendi atladı he.
Alt tarafı boş ver. Da dur adam.
Nasıl patlatıyorduk lan bu TNT'yi?
Şalter.
Şalter yok ki.
Bir saniye, adam yukarıya doğru yol almış. Dur ben o adamı keseceğim.
Lan!
Uçurdum.
Ben aldım. Evet.
Aynen kanka, şimdi az sohbet edelim.
Hadi kanka direkt bir yapalım. Ortaya gidip şeyimizi yapalım. Bu da çıktı kanka değil mi?
Ha?
Çıktı bu.
Aynen kanka, %100.
Ne zaman yüklersin?
Bu akşam yüklerim kesin. Evet.
Oo helal.
Şunu da diyeyim. Grand Theft Auto 3 artık yok.
Lan dikkat. Evet. 4 var ama.
Benden GTA 3 beklemeyin. Ama size şuradan şöyle bir sürpriz yapayım.
4.
Payday The Heist çekebilirim. Payday The Heist çekebilirim. Mafia 2 çekebilirim. Elimde birçok oyunu var. Yani kafaya göre birkaç oyun çekebilirim. Yani
Ortayı patlatıyorum kanka.
ben sizlerle paylaşırım. İleriki bölüm.
Delilik böyle bir şey. Ortayı patlatacağım.
Hayır kanka,
Patlatacağım. Kaç.
patlatma. Ben Golden Apple'ımı aldım ya, artık patlatabilirsin.
Gel kanka ya. Ben patlattım iyice zaten. Başlayak artık.
Bir saniye kanka, az sohbet edelim ya.
Sıkıcı zaten. Sıkıcı zaten abi hadi ya.
Bir saniye lan, vurma bir dur.
Ya bir tane daha çıkaralım hadi. Bir tane daha çıkaralım sonra. Hadi.
Hadi dur bir saniye, Golden Apple ye.
Geç, bende yok ki. Ya boş ver, ben yemeyeceğim.
Yemeyeceğim.
<clears throat> 3.
Dur bir saniye. Demir kılıcın var mı?
Heh. Var. Elimde tutuyorum.
Bana da var mı?
Yok. Tam taş kılıç kullanıyorum.
Bende demir kask var.
Pardon, pardon.
Hadi dur.
Taş kılıç kullanıyorum.
3 2 1 başla. Keşke öldük. <laughs> Yine kesildim.
Bazen.
<laughs> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Hoşçakalın.